Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Salih Efe. Şimdi arkadaşım beş istedi. Yüklenmiyor.
Yükleme oğlum, yükleme. Çok yüklüyorsunuz ya bir şeyleri ya.
altı istedi, yüklenmedi. Biz de iki yükledik arkadaşlar. Başlıyoruz. Biraz sesini kısayım. Çok jumpscare var yani. Çok ses var ama biliyorsunuz. Bismillah.
Karşımıza bir şey çıktı.
Parti servis odası.
Orada.
Burada bir var. Tamam şerefsiz.
Baloncu evlat.
Ha işte balon.
Kimsesi var. Sağ solunda balon.
Bismillah. Şerefsiz diyorum.
Evet, nerede bu?
Foxy nerede? Gördüm. Çıkan kenar. Burada ventler nerede diyorlar? Ventleri aldım.
Sağ var mı?
Şuraya bakacağım. Yoksa çok şeyler olur.
Nerede lan bu çıkan?
Chica en da sağ.
Ya birinci oyuna gidiyorum.
Ha birinci örnek. En kenardaydı gerçekten. Bak şurada. Şuradaki. Şuradaki Chica.
Ha.
Şuraya bakayım.
Abi Foxy'ye bak. Foxy bir önce gidiyor. Yani Foxy içeride siz ya. Burada kapı yok değil mi?
Böyle ağır baskın bekleyip birkaç oyunda karşıla çıkan şey Springtrap.
Ne?
Hiçbir şey demeyip bütün oyunlarda karşımıza çıkan lanet vantilatör.
Arkadaşlar bugün deprem olursa ne yapacaksınız?
Allah lan. Oha kapatılmıyor.
Ne?
Ha bismillah.
Ne?
Kapatamıyoruz.
Neyi?
Hava vantilatör.
Neden?
Allah bismillah. Bakmasaydım valla saramıyor. Papa da geliyor. Allah.
Neden patlıyor sarmadığında?
Lan. Ha. Ha bismillah. Şuraya bakayım. Bence evlatın orada değil. Sarayım.
Lan gerizekalı çabuk gitsene, bu, bu, bu ne gelecek?
Mi? Sala. Bonnie oradan mı geliyor? Bonnie havalanmadan geliyor. Şurada olabilir bak. Bak burada da olabilir. Burada da yok. Korkuyorum onu.
Havalanlara bak.
Abi müzik kutusu var ya, Ferrari maşallah, Ferrari. Maşallah. Allah eksik etmesin. Doğu şerefsiz sesi çıkarıyor. Evet. Bismillah, korktum. <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Ödüm bokuma karıştı.
İyi.
Ödüm bokuma karıştı. Yeminle ödüm bokuma karıştı. Dur sayayım. Papatya müzik kutusu var ya şey.
Mangle'ın oraya bak.
Ee, Ferrari maşallah. Yeminle Ferrari ha.
Mangle'a bak bakalım. Foxy gelmiyor lan hiç. Bu, bu Foxy'de ale, alaksik var ha. Abinin şey yaptığı yere baksana.
Has.
Oğlum. Nerede? Ha? Burada hala. on beş saattir burada mısın kardeş?
Dur ben maskeyi takayım. Yoksa çok kötü şeyler olabilir. Ha bismillah.
Üç kişi gelirse ağzımıza sıçtı. Çık bak.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ben buyum.
Tamam lan. Gitti.
Ha bismillah.
Tamam.
Papıt papıt. Hayır. Oh.
Çıkaya bak bakalım.
Hala orada şerefsiz. Ben maskeyi takayım, ne olur ne olmaz.
Çıka maskeyi, maskeyi görünce gidiyor ya.
Evet oğlum.
Bu da maşallah Ferrari gibi.
Toy Bonnie. <clears throat> Ha bismillah.
Bir de karşıma
Ya ben senin ananı.
ağzına sıçacağım bak şimdi.
Aa, flashlight gidiyor. Yeminle gidiyor. Şarjı bitti. Çok az kaldı. Biraz daha tutsam var ya zaten. Gidecek gidecek.
Ben de
Kafam yük olacak.
çıka gitti mi lan?
Hala orada şey.
on beş saattir.
Neyse lan. Zaten gidecek ya. Zaten saat altı olacak.
Ha orada papatı.
Ha bismillah.
Papatı yine bana göstersene. Papatı yine. Nerede lan?
Ha baloncu evlat da gitti, tam oldu.
Haydi sen bak ne diyeceğim.
Velet nerede lan? Ha. Buradaymış.
Abi. Çık. Oha oha harbiden oradaymış.
Mangle burada.
Oo. Ben de.
Dün dün. Adı.
Dın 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 dın.
Dün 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 dün.
Ver bak şimdi ne güzel karakterler seçeceğim.
Ha, ikinci gece. <clears throat>
Lan ne zaman ikinci gece oldu? Kaç gece yaptın lan?
Şu an birinci geceden başladım.
Lan bir dakika ver be. Alo kardeş, ne haber?
İyidir birader, senden ne haber? <clears throat>
Nerede lan o baloncu evlat? Baloncu evlat diyelim de.
Cellat mı?
Ya cellat otuz altı.
Özgür Deniz Kılıç arası.
Arkadaşlar altı kere altı kaç? Yorumda yazın.
otuz altı.
Demin don yolda kaldı.
Ne diyor lan? Şunlar da bir gelmedi ha.
Eve donsuz geldi. Çöpçüler dedemin donu süpürdü.
Ne diyor o? Bu mu? Çöpçüler aldı, çöpçüler aldı götürdü, dam doldu kaldı. Bıyık olmasın.
Yok, dedemin bıyığı yok. Bıyık nasıl yok?
Neden bıyığı yola kaldı? E, tıraş olmuştur belki.
Nasıl yolda kalıyor o zaman?
Belki o tıraş olmuştur.
Yani olanlar var ya, taktiğini biliyor. Sakalını böyle saç makinesini alıyorlar.
Abi şimdi hastaneye gitti.
Sakalını böyle çıkartıyorlar. Böyle çıkartıyorlar.
E, gitti. E, yapayım? Abi şu an Mangle orada.
Hani lan? Oy oy. Kamerayı döveceğim. Mangle bir daha güzel o Mangle dövelim. Mangle
Aa, baloncu evlat da gitmiş.
baloncu Celal neredesin? Nerede lan o?
Genelde buradan gelir.
Mangle'ı güzel ama.
Ha, yok.
Nerede o Mangle?
Ha, burada. Şuraya tekrar gelir şey.
Halim hali yok lan sana.
E, şuraya tekrar gelirse gene ödüm bokuma karışır yani. O kadar şey. Ha ha. Oh. Ana birinci oyundakiler. Aga be.
Nerede lan o şey? Nerede lan o Bonnie?
Lan.
Haymal yok lan sana.
Lan pilimizi almış şerefsiz. Aa, ne yapacağız? Şimdi sıçtık. Nasıl anlatacağız? Aa, bunlar da yok.
Şerefsiz balon evlat. Baloncu evlat.
Lan. Ya bana ne kardeşim?
Bende var bende.
Ya bu ne lan?
Bende var.
Foxy ile Balon Boy işbirliği yapıyor. Aa, game over ekranı.
Şimdi ilk önce karakter.
Navigate.
Lan nereden karakter seçiyorduk lan?
Karakter seçilmiyor.
Neden?
Başka. Bir dakika.
Tamam ver o zaman. Ya. Ver.
Options'a bak.
Yok bunda yok. Al. Ben gidiyorum. Oğlum bilgisayarımı ele geçireceğim.
Oh my god.
Aha.
Harita. Dın dın dın. Kameraya bak. O baloncu evlat var ya, baloncu evlat. Gene karşımıza bu çıktı. Hmm.
Öyle yapacağım.
Hmm.
Melih ne yapıyorsun Melih? Deli Melih. Efe sen çok yönetmen.
O baloncu evlat ben de yemek yiyorum. Ya depolam, depolaman alan dolmuş. Bazı dosyaları silelim. Ah, ver bakayım.
Video çekiyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Şunu sil.
Ne oldu bir anda?
Bunu sil.
Nereye mi vurdu?
Gereksiz olanları sil.
Her şeye ağlıyorsun, her şeye.
Onu, bu kim lan?
Öykü Hoca. Ben seni öylesine yapıyorum.
Bari şunu silme. Tamam sil. Bu ne lan?
Bırak o ses. Sil.
Arkadaşlarımı silersin ha.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar buna inanmayın. Bu benim arkadaşlarımı siliyor.
Ay git.
Gel lan buraya.
Kardeşim bak.
Ak.
Bak. Ah, ya bir bırak.
Evet arkadaşlar. Chica gitmiş o kadar. Papıtımız da yok. Papıt da gitmiş. Bonnie gitmiş, o da gördük.
Buraya gitmedi.
Biliyoruz. Gitti. Gitti gidecek. Gitti gidecek. Gitti gidiyor gidiyor gidiyor. Gitti gidiyor gidiyor.
Gitti alıyor buluyor alıyor gitti gidiyor gidiyor.
Arkadaşlar şimdi önünde bir karakter çıkacak.
Ay bana
Freddy. Ondan sonra Chica. Bonnie.
yardım etseniz lan tam bir olacağım ben. Diyor orada.
Ondan sonra Mangle, Puppet. Foxy.
Lan vantilatör niye kapanmıyor?
Yüzsüz Bonnie. Benim oyundaki Freddy. Hepsi gelecek abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi iş yapmam lazım. Depolama doldu doldu.
Gene dosyalar gene dosyalar.
Hadi bay bay.